Arkadaşlar ben Cavid. Bugün sizlerle online kafa topunda kapanların yepyeni bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu kapanılır 7. bölüm olması lazım. Evet arkadaşlar, yepyeni 8. bölüm kapanların gelmesini istiyorsanız 8 like getirmeniz lazım. 8 like gelirse kapanların 8. de gelecektir. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Hızlıca burada şifreyi falan gösteriyorum. Şifre veya kullanıcı adı aynı arkadaşlar. Derseniz ben hesaptan çıkayım. Hesapta da kombin var arkadaşlar. Bu kombin işte. Kendim oluşturdum kombin. Güzel bir kombin. İlk kim alırsa alta alan aldım yazsın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar kapanların 8 like gelirse bile 20 abone olmamız lazım. 19 abonede kaldık. Bir abone istiyorum sizden. Sadece bir abone ve 20 bana video 8 like gelirse o zaman kapanır 8'de gelecektir. Ben de şimdi çıkıyorum. Çıktım arkadaşlar. Girebilirsiniz. Burada böyle videolar izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Diğer kapanır videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.